Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yıl şarkısını çalacağım. Neden? Çünkü yeni yıl çok güzel yaklaşıyor. O yüzden böyle bir çalayım dedim, ezberleyeyim dedim. Mi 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 sol do re mi fa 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 mi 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 re mi re sol mi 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 sol do re mi fa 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 mi mi sol sol fa re do. Şimdi melodika üzerinden çalıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çalımıma başlıyorum. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.